Uf.
Ergin hocam izliyorsan görüyorsun. <laughs> Haydi Cedi. Yeni bir gün, yeni vlog. Bu sefer farklı bir tarzla. Bu arada her maça farklı bir tarzla gittim. Umarım beğeniyorsunuzdur kombinlerimi. Şimdi sahaya giriyoruz. Bakalım bugün Portekiz'le maçımız. Arda arda maçlar beni de biraz yordu. Hem video çekmek, editlemek, yüklemek. Şimdi girelim sahaya. Şimdi Damla geldi, basket atacağız.
Yeniden merhaba.
Senin şutunu bence çok merak ediyorlardır.
Biraz sekmiyor.
Biraz. <laughs> Damla. Hah. Oo!
Yok abi.
Oo. <laughs> Olmadı. Bende mi sıra? Tamam hadi bakalım. Ben de o kadar oynadım falan da.
Sen yani burada rakip değiliz. 1, 3 tane at sende.
Bir tane daha.
2 ve son. Daha uzaktan at. Uf. Seni maça alıyoruz. <laughs>
İşte. Ergin hocam izliyorsan görüyorsun. <laughs> Bakalım çok heyecanlıyız maç için. İnanılmaz güzel bir atmosfer var burada. Çok güzel bir şekilde 7 kişi Türkiye'nin harfleriyle herkes bir harf giymiş. Güzel de bir şey olmuş. Bakalım şimdi sıraya giriyorlar. Az önce o adamla konuştum. Bakalım belki video çekeceğiz ama o TikTok'ların çekimine canlı şahit oldum. Şimdi içeri girdim. Şimdi parkeden yerime gideceğim. Yine saha içiyiz. Çok heyecanlıyım. Evet, maç için şu an yerimiz bu sefer. Yerimiz tam ortada. Şu arkamda gördüğünüz sandalyede oturacağım. Heyecanlıyım. Portekiz'de yeneceğiz büyük ihtimalle şimdi. Nazar değmesin ama. Evet. Bahsettiğim Queta. Sokakta yürürken neredeyse göreceğimiz Queta burada işte. Onun dışında çok böyle tanınan oyuncuları yok ama o adamı kilitlediğimiz takdirde çok rahat bir maç olacak. Ve işte aslanlar sahaya geldi. Haydi aslanlar. 2'de 2 gidiyoruz. Bozmayalım.
Number 55,
Hadi be. Bu sefer Ercan Osmanlı sayısıyla başlamadık. Bravo Alpi. Yine başladı Alpi. Haydi. Bravo Shane be. Bravo be. Çok iyi. <laughs> Oo, süper. Çok kolay. Abi Alpi neler yapıyor Alpi? Hadi be. Bravo be Alpi be. Alpi yine Alpi. İşte bu ya. 22-13 öndeyiz. Alperen Şengün ilk periyotta rakip takımdan daha fazla sayı attı. İnanılmaz bir istatistik. Bravo be Ercan. Bravo. Bravo be. İki uzun. Oba! Evet, ilk yarıyı 51-27 önde kapattık. İnanılmaz iyi oynuyoruz zaten. Her zaman gibi. Böyle devam, böyle devam. Evet, Hidayet abiden dolayı maçı izleyemedim diye şimdi bir arka sıraya geçtim. Biraz daha sola geçtim. Bravo be! Of! Of! Bravo be! Haydi Cedi.
Dünya her yerindesin. Sesimizi Ercan Osmani. Şu ana kadar turnuvacı çok keyifli geçiyor. Haydi Furkan. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Alperen'e tezahürat yapıyor. Alperen de sırıtıyor. Sesimizi yer gök dinlesin. Sefa. Evet. 95-54 3. maç. 3'te 3 gidiyoruz. Bak hem Final Four'da hem burada. Gittiğimiz maçlarda henüz yenilmedik. Böyle devam haydi. Bravo be.
Ladies and gentlemen, before we leave, let's
Çok iyi. Sizinle gurur duyuyor bu ülke be.
He, izledim.
Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun? 3'te 3 gidiyoruz.
Ya çok iyiydi.
Aha.
Alperen Şengün 20 sayıyla bitirdi bu işi zaten.
İlk yarıyı zaten 20 sayıyla bitirdi. İkinci yarı
Evet, çok iyiydi o.
Aynen.
oynamadı zaten.
Zaten ilk periyotta 12 sayı falan attık.
Evet.
O 12 sayının 10'unu falan o attı. Ya öyle bir oyuncu. Bir de NBA'de oynuyor falan.
Ya bir de Portekiz'e bayağı fark attık. 95'e 54 yani.
Evet. Bakalım şampiyonluk görüyorum ben.
Benim
Evet.
Hadi bakalım.
bence de yani.
Kendinize iyi bakın. İleride sizi izleyelim bu sahada, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İzleriz.
Söz mü?
Güzel.
Söz.
Tamam. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Bu en kısa vlogum oldu. Neden? Çünkü bir gün arayla yani maç dışında hiçbir şey çekemedim zaten. Onun dışında inanılmaz keyifli bir gündü. Neden? Şöyle 3'te 3 yaptık. 3'te 3 yaptık ve ne kadar iyi bir takım olduğumuzu 3. maçta artık kesinleştirdik. Maçtan sonra Alperen Şengün'le de fotoğraf atma şansım oldu. Çok güzel kutlamalar oldu. Çok güzel görüntüler çıktı bugün. Gerçekten çok yetenekli bir takımız. 2010'dan sonraki en iyi jenerasyon herhalde bu olabilir.
İnanılmaz güzel maçtı. Çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Zaten vlogların devamı her maçtan sonra geri gelecek. Şampiyonluk görüyorum. Bakın Euroleague Final Four'da da bu turnuvada da geldiğim maçlarda hiçbirini kaybetmedik. Herhalde tuttuğum takıma bayağı şanslı geliyorum. Devamında yine bir sonraki maçta görüşmek üzere.